Merhaba, bana en çok gelen sorulardan bir tanesi: Günnur Hanım, bu fiyatlar nereye doğru gidiyor? Gayrimenkul fiyatlarında bir düşme olacak mı? Gayrimenkul almak için atağa geçmeli miyiz ya da ne zaman gayrimenkul almalıyız? Gayrimenkul fiyatlarında kesinlikle ben bir düşüş beklemiyorum. Tam aksine eğer kredi faiz oranları düşerse en az %20'lik bir yükseliş bekliyorum gayrimenkul fiyatlarında. Zaten pandemi ile beraber başlayan konut stoğunda ciddi bir sıkıntı var. Stok yok. Arz talebi karşılamıyor. Doğal olarak kredi faiz oranları düştüğü zaman tekrar bir piyasada çok ciddi bir hareketlenme olacak. Bu sefer aradığınız gayrimenkulü istediğiniz şekilde rahat bir şekilde bulamayacaksınız ve zaten fiyatlar yükselmiş olacak. Ben her zaman piyasanın en sakin ve durgun dönemlerinde almak için en doğru zamanın olduğunu düşünüyorum.